Aşırı el terlemesi doğal çözüm. Sevgili arkadaşlar, aşırı el terlemesi olan hastalarımız birçok tedavi alternatifini uygulayabilirler. Bunun özellikle kişinin şikayetinin ne olduğu, ne kadar olduğu, ne kadar rahatsız ettiği, sosyal hayatını ne kadar alt üst ettiği tedavide bize çok daha fazla yardımcı olacaktır. Örneğin çok nadiren kişilerde bu tip bir şikayet varsa bunun için ameliyat olmasına hiçbir gerek yok. Hasta bir krem alır, kullanır ve bu krem kullandıktan sonra şikayetleri geçip rahatlıyorsa işte geçici olan, nadir olan bu dönemi atlattığı için hastanın ekstra bir tedavi alternatif uygulaması da gerek yok. Bazen de hastalarımız basit bir giyinme veya diyelim ki bulunduğu ortamı havalandırması sık sık, soğuk su, mesela çok aşırı değil ama soğuk su tüketimini artırması gibi olaylara dikkat ettiğinde yine bu tip hastalarımızın başka tedavilere yönlenmesine gerek yok. Ancak çok aşırı terleyen bir el için ve sürekli haftada, günler içerisinde çok ciddi kendini rahatsız ediyorsa işte bunlarda da kalıcı ve etkili tek tedavi olan KLİPSLİ ETS ameliyatını bu hastalar düşünmesi gerekir ve bu işi yapan tecrübeli ekiplerle bu konuda karar vermesi gerekmektedir. KLİPSLİ ETS ameliyatı bizim uyguladığımız hastalara baktığımızda bunların genel özellikleri diğer bütün tedavi alternatifine cevap vermeyen, hastayı mutlu etmeyen tedavi alternatifleridir. Şunu da unutmayalım. Örneğin her tedavinin kendine göre sıkıntıları var. Krem uyguladığımızda ağır metal maruziyetine maruz kaldığımız için çeşitli hastalıklar bizi rahatsız edebilir. Yine botoksun örneğin etkilerinin hemen başlamaması, belli bir süre geçmesi ve bunun yanında uygulamasındaki zorluklar artı hastada meydana getirdiği ağrı ve lokal uygulandığı bölgelerde uyuşukluk, diğer istenmeyen bulgulara da sebep olması, sık tekrarlanması gerekmesi nedeniyle ETS ameliyatı çok daha etkili bir ameliyattır. ETS ameliyatının istenmeyen yan etkilerinden de kurtulmak için biz genelde ameliyat öncesi ve esnasında ve daha sonrasında bazı almış olduğumuz tedbirler var. Bunlar uygulandığı müddetçe çok daha az riskle bu ameliyat tedavi şansını kullanabiliriz.